Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yepyeni bir video paylaşacağım. Halil İbrahim Ceyhan ve güzeller güzeli Sıla Türkoğlu'ndan yeni paylaşım geldi. Sevgili takipçilerimiz, sosyal medyada gündem olan oyuncular Halil ve Sıla'nın aşk fotoğrafları gündem olmaya devam ediyor. En son ve yepyeni paylaşımlar geldikçe sizlere sunmaya devam edeceğiz. Bunun için kanalımı izlemeye devam edin. Yeni görüntülerde, yeni paylaşımlarda görüşmek dileğiyle. İyi seyirler dileriz.